Ah, ne kadar güzel bir gün bugün. Bugün dolaşmak için çok güzel bir gün. Ama benim okula gitmem gerekiyor. O yüzden okula gideceğim. Okula gitmek için okula gideceğim. Gideyim hemen. Hemen gitmem gerekiyor benim okula. Aha, işte okul otobüsümün önüne geldim. Şimdi direkt okula girme zamanım geldi. Okul otobüsüne girdim, evet. Güzel, güzel ceket. Güzel saç ve, ve güzel surat ya. Benim de suratım böyleydi. Oo, benim pantolonumu da giymişsin ama benim tişörtümü giymemişsin. Hadi gidelim, gidelim. Ne oldu? Neredeyim ben? Ben neredeyim? Ah, sanırım okul otobüsünde bir sorun oldu. Aha, son iyi ki düzeltebildim, evet. Şimdi gidip şimdi yeniden okul otobüsüne girebilirim, evet. Okula giderken yanıma eşya almayacağım bu sefer. Böyle duralım. Merhaba. Gidiyoruz, evet. Okul otobüsüne gidiyoruz. Umarım izleyicilerimiz like atıp abone olmuştur. Olmazsalar beni çok üzerler. Çok üzmüş olurlar o zaman. Umarım olmuşlardır ya. Ama olmamışlar diye korkuyorum. Olmuşlardır ya, olmuşlardır. Oo, merhaba. Merhaba Karen, Karen öğretmen. Oo, tamam. Aa, sınıfınız burası mı? Tamam, ben bir temizlikçiye bir şey söyle. Temizlikçiden bir şey alacağım, sonra geleceğim, tamam mı? Ödünç alacağım bir şeyi. Hadi direkt koşmam gerekiyor. Koşmam gerekiyor. Çok işim var. Gitmem gerekiyor direkt. Hadi. Temizlikçi. Hani konuşmamıştık? Konuşmuştuk. O hep benim olacaktı. Ya temizlik, temizlikçiler sözüne demek ki e, uymuyorlarmış. Ama olsun. O yüzden sandalye var. Hadi bakalım, ben de öğretmenin sandalyesini alırım. İkisinden biri yani.
Köylü kedi. Köylü kedinin sırasıymış burası. Girmeyeyim ya, köylü kedinin sırasıysa oturmayayım. Ben buradan dışarıya bakayım. Ah, mis gibi hava. God. Ha, tabii ki de derse gireceğiz ya. Derse atlatmak çok saçma olurdu. Dersi niye atlatalım ki? Ders bizim için yararlı bir şeydir. Ne oluyor? Ne oluyor? Yeşil gaz çıkıyor benden. Olamaz, herkesten yeşil gaz çıkıyor. Aha, pırtlamışız ya. Herkes pırtlamış. Öğretmenim, kim bize kuru fasulye verdi? Biri bize kuru fasulye mi verdi öğretmenim? Koyu kedi. Koylu kedi. Please find your bir şey bir şey diyor. Welcome to high school. Vucu. Ah öğretmenim, canım çok acıdı. Ne yapabilirim ki ben bu konuda? Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi. Tamam öğretmen. Ne yapmamızı istiyorsun? Hayır. Hayır. Duvarın içinden geçiyorlar. Hayır. Öğretmen ya niye niye kafamıza kapattın? Ama bence parti yapalım. Teacher's gone. Doğru. Hadi parti. Uptız çıktız, uptız çıktız, uptız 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 çıktız. Uptız çıktız, uptız çıktız, uptız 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 çıktız, uptız çıktız, uptız çıktız, uptız uptız çıktız, uptız çıktız. Uptız uptız çıktız, uptız çıktız, uptız çıktız, uptız çıktız, uptız çıktız. Ya daha parti vardı, siz ne yapıyorsunuz? Ben gitmeyeceğim, merak etmeyin. Adam YouTuber'mış ya. YouTuber bir şey var. Ben de YouTuber'ım. Ha. Mert. Mert. Mert hadi. Mert. Merhaba Mert. Mert merhaba.
Hadi bakalım. Selam Mert. Hey Hulk. Teacher, hey öğretmen. Selamun aleyküm öğretmen. Öğretmenim ben de, ben de şey, ben de YouTuber'ım ve şu an şey, hatta şu an videodayım ya. Yani öğretmen sen ünlü oldun. Öğretmen ünlü oldu. Ünlü öğretmen. Onu nereden buldun sen? <laughs> Asla söylemem. Söyle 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 ya. Onu nereden buldun? Ha, söylemem. Onu nereden bulduğunu biliyorum. Onu dolaplardan buldum. Onu biliyorum yani. O kadarını biliyorum yani. <laughs> Ha ha ha. Hey bakın burada gizli bir yer buldum. Hadi gidelim mi? Ben de gidelim. Gitmek için iyi bir yere benziyor. Ee, tamam da şey orası duvar ya, ben görebiliyorum. Yani boşu boşuna gitmeyelim. Ama tamam ben kapıdan çıkarım da. Hey kapıdan niye çıkılmıyor? Ben de biliyorum ya, biz de çıkamıyoruz. Evet biz de çıkamıyoruz. Aa, çıkmak istiyorum, çıkmak istiyorum. Çıkarın beni buradan. Çıkarın, çıkarın. Açın ya kapıyı. Sen şu uzakta levye vardı bir, bir odada. O levyeyi vur şey. Bu kapıdaki yeri kır, tamam mı? E, duvarı. Tamam. Hayır ya da hayır ya. Bu o, okul kurallarına aykırı bir şey. Yap dedim. Hayır. Tamam ya, yapmayacakmış. Biz burada ne yapacağız ki? Bir, bir şey yukarı çıkmayı deneyeyim. Yukarıda acaba bir şey vardır. Oh! <gasps> Bobby oyunda. Bobby'yi buldum. Bobby oyundayı buldum. Bobby. Bobby oyunun içinde. Hey Bobby. Bobby. Bobby oyundayı buldum. Aa, ne kadar değişik bir yermiş. Ben de gitmek istiyorum. Öğretmenim bunu, beni buraya almıyorlar. Belki de oraya sadece o şey de çıkılmıyordur. Hayır ya. Olmuyormuş. Okul, okul mu bozuk ya bu? Çıkmak istiyorum. Çıkmaya da izin vermiyorlar. Hiçbir şeye izin vermiyorlar.
Öğretmenim ne yapacağız? Zaten bir şey de anlatmıyorsun. Yarım saat oldu yani. Aa, tamam ya. Tamam bunu tamam ikinci tamam yarın yeniden gidelim yani okula. Ben şimdi okuldan çıkayım. Bu öğretmeni de müdüre söyleyeyim bir. Yani A F K duruyor. Koyu kedi var burada da. Köylü kedi. Ya hep köylü kediyi karıştırıyorum ya. S. S. Hey öğretmenim şey. Siz niye hareket etmiyorsunuz? Ben sizin müdüre söylerim. Bak. Üçe kadar sayıyorum. Konuşmazsanız ya da bir hareket yapmazsanız size müdüre söylerim. Bir, iki, üç. Hayır ya hiçbir şey yapmıyor ya. Ne buradan çıkmanın yolu ne? Ben ne bileyim, ben de buna uğraşıyorum ya. Bir, bildiğim burada kaldık yani. Oo. Yendel. Oo. Çok garip bunlar. Ben bunları hiç bilmiyordum. Böyle olduğunu. Tamam ben o zaman okuldan gideyim yani. Gidip şu camı kırıp gideyim. Ah, hadi bir camı kırıp gitme zamanı geldi yani. Camı bir, iki, üç kıralım.